Yeni bir günden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine hava çok güzel, güneşli. Bundan sonra yağmur bekleniyor. Bugün bir değişik bir şekilde enerjik hissediyorum kendimi. Demin bir tane videomu kalktım, hızlı bir şekilde yaptım ve yüklemeye koydum. Birazdan yüklenecek. Bir önceki videolarımı izlemediyseniz <laughs> izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi de dışarı çıkacağım, bir marketleri dolaşacağım ya da dolaşmaya da bilirim, bilmiyorum. Ama bir dışarı çıkmak istiyorum yani, şöyle bir tur falan atayım diyorum. Videoyu da şu güneşte, balkonuma vuran güneşte başlatmak istedim. <laughs> Umarım güzel gözüküyorumdur. Güneş vurduğu için gözüme tam göremiyorum. Bir yufka alacağım yufkacıdan. Yufkacı kapanmamıştır umarım. Kapanmamıştır diye düşünüyorum da. Yufka alacağım. Ispanağım vardı. Ispanaklı börek yapmayı düşünüyorum. Daha sonrasında bugün Berksu'nun canı ne zamandır tuzlu kurabiye çekiyor. Tuzlu kurabiye yapmayı düşünüyorum. Bugün mutfakta olacağız gibi gözüküyor yani. Bakalım ne olacak, ne bitecek, güzel olacak mı? Göreceğiz. <laughs> Yufkacı kapatmış. O yüzden marketten alacağım mecbur. Selamlar tekrardan. Bu videoya dünün yarınından devam etmek durumunda kaldım. Dün çekemedim çünkü başka şeyler yemeye karar verdik. Başka şeyler yediğimiz için de ben de ıspanaklı böreği yapmaya gerek duymadım. Evet. Ispanaklı börek için, bugün ıspanaklı börek yapıyoruz bu arada. Dün yufkamı aldım. Evet. Ispanaklarım vardı halihazırda. Şimdi onların saplarını hafif hafif kestim. Şöyle bir kabımın içine aldım. Şimdi bunu biraz suda bekleteceğim. Çünkü ıspanak sizin de bildiğiniz üzere çok zor. Yıkaması meşakkatli bir sebze. Şimdi hafif bir sirke katacağım. Suda bekleteceğim biraz. Ben de o sıra kahvemi içeceğim. Çünkü anladığınız üzere yeni uyandım. Gözlerim <laughs> şiş şiş duruyor şu anda. Dün de aslında çok canım çekiyordu ıspanak. Fakat sevgili eşim Berksu beni kandırdı. <laughs> Ki zaten çok yemek yemediğimiz için de ıspanağı yapmak çok uzun sürerdi herhalde. Yine biz açlıktan. Ya nedense ben böyle erkenden başlamıyoruz. Acıktığımızı hissettiğimiz anda böyle bir yemek yeme şeyleri geliyor bize. O yüzden hangisi pratikse bizim için onu yapmaya özen gösteriyorum. Ama şimdi kalktım. Saati görmeyin. <laughs> Kalktım. Ispanaklarımı saplarını kestim.
Elimi de kestim bir ufak. Saplarını kestim. Daha sonrasında dediğim gibi suya koyuyorum şimdi. Bu ıspanak yıkamak resmen su israfı. Başka bir şey değil. Hatta dur bir tur süzgeci alayım. Tekrar su doldurayım. Öyle içim rahat etsin. Sadece yıkamamı kolaylaştırması için biraz suda bekleteceğim. Suya koydum. Şimdi şöyle bir sirkem var. Beyaz sirke. Bundan üstüne katıyorum. Şöyle. Oh. Tamam, bu burada biraz beklesin. Ben kahvemi içene kadar sonra tekrar yıkamaya geçeceğim. Ve böreği yapmak istiyorum hemen. Bugün de kaç gün hava çok güzeldi, güneşliydi. Ve şu an yağmur bir yağıyor, bir dakika falan duruyor, tekrardan başlıyor. Böyle bir soğuk değil ama kış gibi yani. Evet, zor oldu fakat başardım. Sonunda ıspanaklarımı güzelce tek tane toz kalmayana kadar temizledim, yıkadım. Soğanımı yapacağım önce, sonra işte ıspanaklarımı doğrayacağım. Beraberiz zaten. Şu kalsın şöyle şimdilik. Önce soğanımı yapıyorum. Hatta biraz kaldırabilirim. Soğanımı yapacağım. Ispanak az zaten, çok gözüküyor ama biliyorsunuz ki pişince küçülüyor. Of. Aa, soğan ne kadar acı. Aa. Fena, çok kötü. Gözümü açamıyorum. Aa, açtım. Ay, böyle bir soğan yok. Şimdi tencereme yağ alıyorum. Şöyle. Yeterli o. Altını açıyoruz. Soğanımız. Ama ıspanaklarımı doğramadım henüz. Ispanakları doğrayacaktım önce. Üf. Neyse, hemen soğanlar olurken burada.
Gelişigüzel doğruyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası katıyorum. Karabiber. O kadar acı ki gözlerim hala akıyor. Çok kötü. Şimdi ıspanaklarımı ekliyorum. Ben bir 1-2 dakika kadar ağzını kapatacağım şöyle. Ispanağım pişerken ben de iç sosunu hazırlayacağım ve yufkalarımı keseceğim şimdi. Önce sosunu hazırlayalım. Yumurta, bolca sıvı yağ, şöyle. Evet.
Tarif videosu mu yapacağım? Onu.
Mutfaktayız yapıyorum işte.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Yufkalarımı kestim. 5 adet yufkam vardı. Hepsini 4'e böldüm. Toplamda 20 tane ıspanaklı böreğim olacak. <laughs> Bu da iç harcım, sıvı yağ, yoğurt ve yumurta. Burada da ıspanağım güzelce pişiyor.
Evet, ıspanağım pişti gördüğünüz gibi. Hiç bir şey kalmadı. O yıkadığım dağ gibi ıspanaktan. Şimdi bunu başka bir kaba alacağım.
O. Ne yapıyorsun? Yemek videosu mu?
Evet aşkım, ben çoktan başladım bile çekmeye zaten.
Öyleymiş, ben geç kaldım.
Evet, şimdi
Ne yiyecek bugün? Bugün ne yiyecek?
ıspanaklı börek.
Evet.
Ispanaklı börektir o.
Tamam. Börek, börek, börek.
Evet, beni de çek aşkım.
Çekiyorum.
Hı.
İlk önce tabağa koyuşunu çekiyorum.
Şöyle aşkım.
Sonra seni çekiyorum.
Evet, şimdi
Ispanağımız şöyle.
yağlı kağıdımızı tepsimize koyduk, yerleştirdik. Şimdi
Şöyle göstereyim.
şöyle alsam, böyle iç harcımdan böreğimin, yufkamın daha doğrusu içine sürüyorum. Şimdi bir kaşık alıyorum. Ispanağı şu şekilde çok doldurmadan koyuyorum. Biraz daha alalım. Böyle. Çok doldurmadan. Sonra yufkamızı şöyle gül böreği yapıyorum bu arada. Şöyle doluyoruz. Hop. Doladık. Sonra buradan alıyoruz. Evet. İlk böreğimiz hazır.
O zaman birazdan hepsiyle.
Şimdi kalan iç harcımıza bir yumurta sarımı koydum.
Evet. Çok güzel gözüküyor.
Ve güzelce sürüyorum. Evet.
Of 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 of.
Nasıl?
Çok güzel. Baka kaldım.
Ay evet, beklediğime değdi. Tadı da öyledir diye umuyorum.
Bence öyledir.
Hadi biz yemeğe.
Hepinize günaydın. Bu video girişini ben yapacağım. Zehra şimdi uyuyor. Ona bir kahvaltı hazırlayalım. Sonra da uyandıralım. Hadi bakalım. 2 adet yumurta.
Hatta 3 yapalım onu, ben de yiyeyim. Şimdi yumurtalar pişsin. Sonra kızarmış ekmekle falan bir tabak yapacağım ona. Ondan sonra da zaten kendisi video çeker herhalde. Ben sadece böyle bir jest yapmak istedim. Şimdi yumurta olana kadar şöyle salata domates falan doğrayayım. Onları bir tabağa koyayım. Sonra geleyim. Şimdi tabağın şöyle zeminini hazırladım. Çok özendim aslında. Yani elimden gelen bu kadar oldu. Güzel, güzel beğenir bence yani. Şimdi sadece yumurta kaldı. Yumurtanın pişmesini bekliyorum. Yumurta pişince Zehra Hanım'ı uyandırmaya gideceğiz. Hadi bakalım. Uzun uğraşlarım sonunda yaptım, başardım. Şöyle de Uludağ'ın bir portakallı, artık gazoz mu bu? Büyük ihtimal gazsız meyveli içecek diyor. Yani normal bir içecek. Yanına da onu koyacağım. Ve götüreceğim. Hadi bakalım. Evet, geldik. Şimdi uyandıracağız. Umarım düşürmem, meyve suyu az önce düşüyordu. Zehra! Ya uyanmış mıydın yoksa?
Aşkım uyandım.
Aşkım tutamıyorum. Günaydın, günaydın, günaydın. Aa bak çatalı unuttum. Bak sana ne yaptım ben? Ve sana video çekiyorum şu an, biliyor musun?
Aşkım uyandım, yeni uyandım ama böyle bir şey yapacağımı asla tahmin etmiyordum.
Bugün erken kalktım, sana da kahvaltı yapayım dedim. Nasıl, sürprizimi beğendin mi?
Aşkım ya, evet.
Ama çatal getirmedim. Elinle ye. O meyve suyu düşüyor.
Alışverişteyiz. Ay tipime bak. Normalde yemek... Ay aşkım ben... Şimdi eve geldik. Hemen hızlıca bir aldıklarımı göstermek istiyorum. Zaten marketin kapanmasına 15 dakika falan vardı. Hayatımızın en hızlı market alışverişini yaptık diyebiliriz. 10 dakikada <laughs> ne alsak ne alsak, Berksu bir yandan başka bir tarafa, ben bir yandan alacaklarımıza bak alıp çıktık yani. Süper Fresh'in jumbo patatesini aldık. 2 adet krema aldım. Biz çok kullanıyoruz biliyorsunuz ki makarnadır, şudur budur. Sonra mayonez, ranch sos, Ayran. 4 adet ayran aldık. 2 adet kefir aldım. Biri çilekli, diğeri de orman meyveli. Daha sonra soğan halkası aldık. Bunları hemen yapacağım bu arada. Şimdi yiyeceğiz. Çikolata şu şekilde dörtlü. Şu şekilde tütsülenmiş piliç sosis aldık. Biz bunu çok seviyoruz. Sonracığıma ekmek, mantar aldım ve geçenki videomda arayıp arayıp Berksucuğumun bulamadığı, aslında görmediği makarnayı aldım. Yarın da yine kremalı tavuklu mantarlı makarna yapacağım. Çekirdek, bu tuzludur diye düşünerek aldık. Şu şekilde Solingen'in bıçakları çok iyi oluyor biliyorsunuz. Böyle ikili 30 liraya düşmüştü. Bakacağım, deneyeceğim şimdi hatta. Sonra bir tane daha ekmek. Bu şekilde hemen şimdi kızartmalarımı yapacağım. Ne olacak böyle kızartma ye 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 nereye kadar ben de bilmiyorum. Böyle ben hemen yemeğime koyulmak istiyorum. Çünkü yine tahmin edeceğiniz üzere biz çok açız. Bir de şunu göstermeyi unuttum. Selpak kağıt havlu altılı ne kadardı? 30.
107'den 36'ya düşmüştü.
Ha, 107 liradan 36 liraya düşmüştü. Görünce almak istedik. Biz şimdi dışarı çıktık. Tatlı yemeğe geldik. Ben daha önce hiç soğuk baklava yemediğim için soğuk baklava söyledim. Berksu da kendine şekerpare söyledi. Çayla birlikte içeceğiz. Usluoğlu'na geldik.
Şöyle söyleyeyim, şerbetli tatlının çoğu yok. Havuç dilim, soğuk baklava, şekerpare.
Bizim hayattaki şansımız söylediğimiz tatlılar yokmuş. <laughs> Ben niye böyle oldum ya? Söylediğimiz tatlılar yokmuş. Başka bir şey söyledik. Onlar da yok dedi. Biz de yani istemediğimiz bir şey söyledik. İlla yiyeceğiz o tatlıyı.
Ben hepsini yiyemem. Ya iki yarı yarıya yeriz.
Artık bakalım.
Çay içeriz olsun.
Aynen. Şöyle bir şey söyledik. Çayımız. Bu da <laughs> kocam. Evet, şimdi eve geldik. Dışarıda da bayağı bir yağmur yağıyordu. Duş alıp çıkmıştım. Bir de saçlarımı falan kurutmuştum ama tekrardan ıslandım. Koştur koştur eve geldik.
Bu videoyu günlerdir uzatıyorum. Bir türlü kapatamadım. Yani şu an çektiğim sırada kaç dakika oldu, ne çektim hiç bilmiyorum bile. En son börek falan yaptığımı hatırlıyorum. Artık bunu kapatıp başka bir videoya geçmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öptüm.